Selamünaleyküm. Sevgili dostlar, yıl iki bin yirmi beş. Siyonizm dünyanın neresinde İslam ülkesi varsa, hele bu İslam ülkesi ayağa kalkmaya çalışıyorsa, kimliğini bulmaya çalışıyorsa, bugüne kadar uyuşturulduğu durumdan kurtulup başını biraz kaldırmaya çalışıp ben Müslümanım, benim neler yapmam lazım, biz bu dünyayı nasıl adil yapabiliriz ya da kendi içimizde nasıl vahdeti sağlayabiliriz diye düşünmeye başladığı anda başına demir yumruk vurmaya çalışıyor. Türlü şeylerle onu tekrar tekrar etkisi altına almaya çalışıyor. Yeri geliyor ekonomisiyle, yeri geliyor medyasıyla vuruyor. Dolayısıyla biraz böyle kendine gelmeye çalıştığın anda ya da bu işin önderliğini yapmaya çalışan insanları özellikle ve özellikle farklı şekillerde yerin dibine sokmaya çalışıyor, rencide etmeye çalışıyor, rezil etmeye çalışıyor, halkın da gözünde itibarını düşürmeye çalışıyor. Tabii dünyada tüm bunlar olurken bizim ülkemizde boş mu geçiyorlar? Yani bizim ülkemizi hiçbir şekilde kale almayıp ya Türkiye'ye gerek yok, Türkiye'deki cemaatlere de gerek yok, Türkiye'deki S T K'lara da gerek yok diyerek bizi boş mu geçiyor? Halbuki bizzat operasyonu buralardan yönetiyorlar. Yani Türkiye ayağa kalkarsa dünya Müslümanları ayağa kalkar diyerek ülkemizin üzerinde farklı ameliyatlar yapıyorlar. Şöyle sokak röportajlarına baktığınız zaman halkın durumunu görebiliyorsunuz. İtikadi durumlarını da görebiliyorsunuz. Dolayısıyla hep beraber bizim el ele verip tüm Müslümanlar bu işe bir çare bulmamız gerekiyor. Toplumun ahlakını, toplumun inancını, toplumun eğitim seviyesini İslami ölçülerde yükseltmemiz gerekiyor. Evet, herkes üniversite oldu. Hepimiz üniversiteler okuduk. Peki sonuç ne oldu? Koca bir hicran, koca bir hüsran, koca bir yani boş işlerle uğraşan bir toplulukla karşı karşıyayız. Elinde herhangi bir mesleği yok. Sadece ve sadece zengin olmayı hedefleyen, zenginler gibi yaşamaya çalışan, inanç noktasında yani o kadar uzaklar ki bugün bir tespitte bulunmuşlardı. Doğru ya da yanlış on beş milyona yakın deist ve ateist olduğunu söylemişlerdi. Yani biraz abartılı gibi gelebiliyor rakam ama sokağa çıktığınız zaman sokakta bir röportaj yapmaya kalksanız yani bu rakamlara yakın korkutacak sonuçlar alabiliyoruz. Peki bununla alakalı neler yapmalıyız? Özellikle İslami camiada çıkartılan ateşler ve savaşlar bunu bizzat körüklüyor. Mesela Türkiye'nin en önemli cemaatlerinden bir tanesi İsmail Ağa Cemaati ya da Menzil Cemaati.
ve buna benzer büyük cemaatler arasında tefrikalar açmaya çalışıyorlar. Özellikle oranın kapısından diğerlerini ayırarak, ayrıştırarak ve sonuç olarak da günün sonunda dışarıdan hiç buraları bilmeyen insanlara şu havayı verdirmek istiyorlar. Yani bakın onlar çıkar ilişkisi kavgası yapıyorlar ya da menfaatlerinden dolayı bu çatışmayı yapıyorlar diyerek bizzat kapının da, yani orayı temsil eden merkezi de bu işin içine çekmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla arkadaşlar kolay işin içerisinde değiliz. Fitne her taraftan gelmeye devam ediyor. Peki bizim burada ne yapmamız lazım? Özellikle İslami camialar, cemaatler, S T K'lar bulundukları yerlerdeki merkezleri hak bir yolda ise, yanlışın içinde değil iseler, yaşam tarzlarından tutun, oturmalarını, kalkmalarını, eylemlerine ve söylemlerine bakarak İslam'a aykırı bir hareket etmiyorlarsa bu merkezleri ayakta tutmak zorundayız sevgili dostlar. Bunun için de sabah akşam mücadele etmeliyiz. Bugün eğer herkesin güvendiği bir cemaat insanların gözünde farklı bir şekilde anılırsa, bunun yanına farklı eklentiler yapılırsa, insanlar zaten buraları çok iyi bilmiyorlar. Zaten itikadi olarak sıkıntı içerisindeler. Bu insanlar bu durumlara şahit oldukları zaman daha da fazla uzaklaşıyorlar ve aralarında ve aramızda uçurumlar derinleşiyor. Mesafeler uzaklaşıyor, kalpler de uzaklaşıyor. Dolayısıyla burada herkes üzerine düşen görevi yapmalı. Şimdi bunu bir kenara bırakarak diğer taraftan olaylara bakmak istiyorum. Bugün dünyada ve İslam aleminde İslami yönelişler evet fazla. Fakat bir o kadar da içimizdeki, yani kendi mahallemizden de kayıplarımız var. Şöyle bir bakalım hacısına, hocasına, bu işin içerisindeki insanlara. Her birerlerimiz evlerimize bakalım arkadaşlar. Yani sizin görüşünüz evinizde de geçerli mi? Siz beş vakit namaz kılabiliyorsunuz fakat evlatlarınız bunu yapabiliyor mu? Geçen bir arkadaşım bana anlattı bunu, iş adamı bir arkadaşım. Evladımı askere yolculadım. Hadi evladım gideceğimiz yerde, yani mesela Manisa'ya yolculadı. Orada arabadan mola veriyorlar, iniyorlar ve diyorlar ki hadi şurada namazımızı kılalım, ondan sonra ben seni teslim edeyim. Çocuk diyor ki baba sen kıl, ben burada beklerim. Yani artık beş vakit namaz kılan ailelerin çocukları namaz kılmıyor. Sabah namazına anne ya da baba kendileri kalkıyor. Evlatlarını kaldırmak isteseler de kalkmıyorlar. Yani gittikleri sohbet ortamlarına gitmiyorlar. Artık seküler olmuş ailelerin birçoğu da ve çocuklar da modernizmin etkisi altında kalıp ve dijital dünyaya da hapis kalarak buradaki sanal dünyanın içerisinden kendilerini bir türlü çıkartamıyorlar. Yani Orada farklı bir dünya var, farklı bir din anlayışı var. Sonuç olarak baktığımız zaman da İslam'ı geçinen ya da İslam'ı yaşamaya çalışan ailelerin çocukları bizzat kaydı gitti. Her birerlerimizde böyle sıkıntılar yok mu? Kendimiz şöyle kendi ailemize baktığımız zaman bu sorunları görmüyor muyuz? Yani adamlar bizlere ulaşabilen, bizleri kandırmaya çalışabilen kandırabiliyor. Yani elhamdülillah dimdik duruyoruz. Fakat aramızda dün farklı yaşayan, bugün bambaşka yerlere savrulan kardeşlerimiz var. Haliyle evlatları da bu şekilde savruluyorlar ve bir nesili kaybediyoruz. Şu anda karşı cenah, İslam'a savaş açmış olan cenah bizzat bizim evlerimize saldırmaya başladı. Evlatlarımıza saldırmaya başladı. Peki biz bununla alakalı bir önlem alabiliyor muyuz? Yangın evimizin içinde yanıyor, biz dışarıdaki yangınları söndürmekle uğraşıyoruz. Önce yangını kendi evimizden söndürmeye gayret edelim. Yaşantımızla örnek olmalıyız. Hem evdeki insanlara hem de bulunduğumuz binaya, mahalleye, ilçeye ve ile. Bu şekilde bir İslami bir yaşantıyla her gün işimizin içinde dahi olsa bir ticaret yaparken farklı ortamlar içerisinde dahi farkımızı göstermemiz gerekiyor. Bizim melayani sohbetlerle değil, biz bizim olduğumuz yerde İslam konuşulur anlayışı ile eğer ticaret yapıyorsak da yine bizim olduğumuz yerde helal ticaret konuşulur diyerek yaşam tarzımızla, ticaretimizle yine insanlara örnek olabiliriz. Fakat sakalımızla, cübbemizle, sarığımızla ya da görüntüye baktığımız zaman yine böyle İslami bir görüntüye sahip olduğumuz halde insanlara ticaretimizle zarar verirsek, insanlara ikili ilişkilerimizle zarar verirsek, peki bu insanlar kime güvenecekler? Kadını, erkeği kendimize çeki düzen vermek zorundayız. Oturmamızla, kalkmamızla, eylemlerimizle, söylemlerimizle İslam'a hizmet etmek zorundayız. Sevgili dostlar, bizler La ilahe illallah Muhammedur Resulullah deyince bir dairenin içerisine girmiş olduk. Ve bu dairenin kuralları var. Biz bu kuralları hep beraber uygulamak zorundayız. Bana ne diyemeyiz. Gözünüzün önünde bir kardeşiniz ateşe bile bile giderken bizim ona seyirci kalmamız mümkün değil. İslam her cuma günü cuma mesajı atmakla olmuyor. Hayırlı cumalar demekle de olmuyor. Eğer senin bir kardeşin, esnaf kardeşin olsun, işçi kardeşin olsun, akrabandan biri ya da ailenden biri cuma namazına gitmiyorsa ona güzel bir şekilde yaklaşarak, kolundan tutarak, elinden tutarak onu cuma namazına götürmek, onu bir şekilde ikna etmek, Bunu becerebilirsek işte hayırlı cumalar olacak. Akrabalarımızın içerisinde sürekli o insanlara attığımız mesajlarla değil ya da farklı yaklaşımlarla değil, en güzeli akrabanın efendime söyleyeyim ayağı mı kaydı? Düşmeye yakın mı? Kirasını mı veremiyor? Çocuğuna alacak sütü mü yok? Faturalarını mı ödeyemiyor? Psikolojik olarak sıkıntıları mı var? Ailenin kendi içerisinde depresyonları mı var? Ayrılmak üzereler mi? Ya da bir takım ailevi sıkıntılar mı çekiyor? Peki siz bu işin neresindesiniz? Sadece biz bu işin mesaj kısmında mıyız? Hayır. Akrabalarımızın içerisinde de düşmüşün yanında olacağız. Bazen dünyanın en uç noktasında kuyu açabiliyoruz. Ya da oradaki insanları görebiliyoruz. Fakat kendi akrabamızın içerisinde düşmüş olanları, sıkıntılı olanları göremiyoruz. Uzakları yaptığımız yardımlarla kendimizi böbürleniyoruz ve çok güzel bir iş yapmış gibi de her tarafta da bunu paylaşmaya çalışıyoruz. Fakat kendi içimizde kendi akrabamızın elinden tutmayarak onun yok oluşuna, çöküşüne şahit oluyoruz. Eğer biz ve sizler kendi kardeşlerimizi öncelikle ayağa kaldırmaya çalışırsak, tabiri caizse önce kendi kapımızı süpürürsek Allah'ın izniyle baktığımız zaman ümmetin toparlandığını göreceğiz inşallah. Bizler elimizden geldiği kadar bunun mücadelesini veriyoruz. Ben kendim bizzat içinde bulunduğum S T K'larda Siyonizmle mücadele ediyorum. Çok farklı yerlerde İslam'a ve Müslümanlara hizmet etmeye gayret ediyoruz. Şu an Türkiye'nin dört bir yanında Siyonist Yahudilerin özellikle verdiği konserleri içinde bulunduğumuz oluşumlarla beraber iptal etmeye çalışıyoruz. Yine Türkiye'nin üzerinde oynanan oyunlarla alakalı her yerde yine İslam'a ve Müslüman, Müslümanlara saldırıları engellemek için yine elimizden geldiğimiz kadar mücadele ediyoruz. Yakın zamanda Orta Doğu'daydık ve orada da yine İslam'a ve Müslümanlara nasıl hizmet edebiliriz? Oradaki ülkelerde iş adamı arkadaşlarımızla bir takım çalışmalar yürütmeye gayret ediyoruz. Ve yine yeryüzünde Siyonizmin moralini bozmak adına, onların enerjilerini yok etmek adına ve onların planlarını bozmak adına sahalardayız ve mücadele ediyoruz. Yani bizi sadece bir cemaatin içerisinde bir takım mevzuları savunmaya çalışan ve bazılarına cevap veren kişiler olarak görmeyin. Biz yeryüzünde İslam hakim olsun için, adil düzen hakim olsun için Bunun için dertlenmiş insanlarız. Ama içinde bulunduğumuz oluşumlar, kendi içinde bulunduğumuz tasavvufi kapılar, buraları da elimizden geldiği kadar savunmaya gayret ediyoruz. Yani birileri şöyle zannetmesin, bu sadece ya da bunun gibi kişiler sadece bir şeyin peşine düşmüş, bununla mücadele ediyor değil. Biz derdi İslam olan kardeşimdir diyen bir anlayışın sahibiyiz. Dolayısıyla Türkiye'de ve dünyada nerede İslam'a ve Müslümanlara hizmet eden cemaatler varsa tüm bu cemaatlerin oluşumlarına, tüm bu cemaatlerin ayakta kalmasına ve tüm bu cemaatlerin dimdik bir şekilde İslam'ı savunmasına destek olmak adına biz de onların zor zamanlarında da yanında olmaya devam edeceğiz inşallah. Cenab-ı Hak burada tüm mücadelemizi hayırlara vesile kılsın. Görüntüden, desinlerden ya da sadece bir şey yapıyormuş gibi ortada gezenlerden değil, bizzat taşın altına elini sokanlardan eylesin ve amellerimizi zayi etmesin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Yeryüzünde İslam hakim olsun için çalışan tüm kardeşlerime selam olsun diyorum.